Herkese günaydın. İyi hafta sonları arkadaşlar. İddaadabugün güzel maçlar var. Norveç üç, Grup üç maçlarında Asiden Nordstrand'la oynuyor. Nordstrand iyi bir takım. İlk yarı iki olabilir. bir elli altı oranı var. Ya da ilk yarı bir buçuk üst deplasman kazanır. Oran yükseltmek adına iki sıfır üç orandan alınabilir. Bu ligin en fazla gol atan takımlarından Asker Barum'la oynuyor. Asker'in altmış golü var arkadaşlar. Asker yener bir elli dört, bu bile çok güzel bir oran. İlk yarı yeneri ise bir doksan bir oran açılmış. İlk yarı bir ve var beş doksan yedi sistem kuponlarına bunu yazabilirsiniz. İlk yarı bir buçuk üst ev kazanır ise iki yetmiş oran açılmış. İki yarının da bir buçuk üst olacağını düşünüyorum. Bunun baremi ise iki on iki. Grup altı Norveç üçte saat on dört otuzda Hønefoss Fløya var. İlk yarı bir buçuk üst bir kırk dokuz oran açılmış. Çok komik bir oran. Suudi Arabistan Süper Kupa finalinde Al Nassr Al Hilal'le oynuyor. Al Hilal'in bir hastalığı var. Nedense ilk golleri hep kendisi yiyor. İlk gol ev Al Nassr atar bir seksen üç oran açılmış. Kafanıza yatarsa bakın. Al Hilal'in maçlarına bakın. Genelde ilk golü hep rakipler atıyor. Avusturya Klagenfurt Sturm Graz maçı var. Üst ve var seçeneği bir seksen. Ben çok beğendim bu oranı. Grazer A K Blau-Weiß maçı var. Üst ve var bir doksan sekiz oran açılmış. Çok güzel. Deplasmanın ilk yarı bir gol atacağını düşünüyorum. iki on dört oran açılmış. Lask Salzburg maçı var. İlk yarı iki ve var dokuz yirmi altı oran açılmışken ilk yarı iki ve üst dört on beş oranı var. Korkuyorum ben bu şekilde oynamam derseniz ilk yarı bir buçuk üst bir doksan dört oranı var. Seçimi size bırakıyorum. İsveç'te Göteborg Sirius maçı var. Üst ve var seçeneği bir altmış yedi. Çok düşük bir oran olsa da, e, yanına maçlar eklenince çok güzel olur. Malmö Norrköping maçının üç buçuk üst bir seksen iki orandan almanızı tavsiye edeceğim. Norveç'te Strømsgodset Lillestrøm maçı var. Zor da olsa Lillestrøm'un iki otuz dokuz orandan yeneceğini düşünüyorum. Güney Kore'de saat birde başlayacak en erken maçım Jeonbuk Pohang maçı. iki ve var üç kırk dokuz oran ya da üst ve var bir yetmiş sekiz oran tercihi size bırakıyorum. İskoçya'da üst olabileceğini düşündüğüm üç tane maç var. Hatta iki buçuk değil üç buçuk üst olma olasılığı yüksek maçlar bunlar. Dundee F C, Aberdeen ve Rangers maçlarının en azından üç ya da dört golle biteceğini düşünüyorum. Üst oynayan arkadaşlara öneririm. Aynı şekilde Kuzey İrlanda'da önereceğim üç maç var. Üst olacak diye düşündüğüm. Hatta söylediğim isimler kendileri ikişer, üçer gol atma olasılığı yüksek isimler İskoçya'dakiler de. Cliftonville, Glentoran ve Linfield maçları, bunlar yüzde doksan sekiz üst bitecek ve zaten kendileri iki, üç ya da dört gol atacak isimler. Aynı İskoçya'da Dundee, Aberdeen ve Rangers'ta olacağı gibi. Hepinize bol şanslar diliyorum. İyi bir hafta sonunuz olsun.